Merhabalar arkadaşlar, ben Burak Yücel. Bugünkü konumuz ücretsiz strateji görüşmelerimizde süreç nasıl ilerliyor, bu görüşmelerin amaçları nedir ve kayıt olanları neler bekliyor ve nasıl bir faydası var? Bunların hepsini tek tek anlatacağım arkadaşlar. Yıllardır vermiş olduğumuz profesyonel koçluk sistemleriyle 5000'den fazla firmaya destek verdik. Ücretsiz Etsy strateji görüşmesindeki aslındaki amacımız arkadaşlar, bu tecrübe, yani biriktirmiş olduğumuz tecrübeyi Etsy ile alakalı yeni başlayanlara, mağazası olup satış yapamayanlara veya da satışları olsa da geliştirmek isteyenlere doğru yönlendirmelerle bu tecrübeleri aktarmak aslında. Çünkü arkadaşlar artık haliyle hangi ürünler satılıyor, hangi mağaza tipleri, hangi müşteri tipleri satış yapabilir, bunları görebiliyoruz ve algılayabiliyoruz. Ücretsiz olarak görüşmek isteyenlere de bu algıladıklarımızı teker teker izah ediyoruz ve onların ihtiyaçlarına göre onlara bir yol haritası çiziyoruz. Ayrıca arkadaşlar bu strateji görüşmelerinde bizzat benimle iletişim kuruyorsunuz. İş WhatsApp numaramız üzerinden mesaj ile görüşüyoruz. Web sitemiz üzerinden göndermiş olduğunuz formda arkadaşlar telefon numaranızı yazdığınızda 24 saat içerisinde o telefon numarasına WhatsApp iş hattımız üzerinden mesaj gönderiyoruz ve süreç başlatılıyor. Bu görüşmelerin sonucunda arkadaşlar ihtiyacınıza göre yönlendirmeler yapıyoruz. Uygun olanları kontenjanımızın da müsaitliğine bağlı olarak profesyonel koçluk sistemlerimize, eğitimlerimize ve danışmanlık modellerimize davet ediyoruz. Mağazalarında ufak tefek eksikler olanlara tavsiyelerde bulunuyoruz. Özet olarak arkadaşlar herkesin ihtiyacına göre bir yol haritası çiziliyor. Yani bir model var ve onun üzerinden ilerlemiyoruz. Tüm herkese göre ayrı ayrı farklı özel stratejiler oluşturuluyor. Peki bu strateji görüşmesinin bize nasıl bir faydası var diye soracak olursanız şöyle yanıtlayayım. Genelde bize ulaşanlar ya yeni başlayanlar, yani Etsy'de yeni satış yapmaya başlayanlar ya da satışlarını arttırmak isteyenler oluyor. Bu tip kişilerde de arkadaşlar aklında birçok soru oluyor. Bu sorularla beraber de tabii ki de bize geliyorlar. Görüşme esnasında biz de tabii ki karşı tarafa bazı sorularımızı soruyoruz ve onların ne tarz bir ihtiyacı olduğunu öğrenmeye çalışıyoruz. Görüşme esnasında da kendimizce bir analiz yapıyoruz ve karşı tarafın Etsy ile alakalı neler yapması gerektiğini aktarıyoruz. Peki görüşmenin sonunda sizi neler bekliyor? Görüşme sonucu haliyle herkes için farklı gerçekleşiyor. Yüzlerce insan ve mağaza tipiyle görüştüğümüz için arkadaşlar herkesin reçetesi de tabii ki de farklı çıkıyor. Daha profesyonel ve sağlam adımlarla başlamak isteyenler, devam etmek isteyenler için koçluk ve danışmanlık modellerimize davet ediyoruz diyebilirim. Çünkü daha profesyonel ilerlemek isteyenler 15-20 dakikalık strateji görüşmesiyle yetinmeyip daha da donanımlı bir sisteme katılmak istiyorlar haliyle. Ayrıca bizimle görüşmek isteyenlerin ciddi bir kısmı, %40, %50'lik bir kısmı önceden denemiş ve başarısız olmuş firmalar oluyor. İlk başlarda arkadaşlar profesyonel sistemlere katılanlar tabii ki de o kişilere göre daha avantajlı hale geliyorlar ve risksiz başlamış oluyorlar diyebilirim. Bazı mağaza tipleri için arkadaşlar mesela Karşı taraf ana gelirden ziyade ek gelir olarak düşünüyor Etsy kanalını. Kafa yapısı olarak, yani mental olarak haftada 1-2 tane, ayda 1-2 tane satılsın, ben 100 dolar kar edeyim, benim için yeterli şeklinde bize ulaşanlar ise arkadaşlar onlara aslında ufak tefek tavsiyelerde bulunuyoruz ve görüşmemizi sona erdiriyoruz. Çünkü arkadaşlar bizim amacımız aslında Etsy ile alakalı ciddi bir iş yapmak isteyenler. Bir de arkadaşlar şöyle bir durum var ki profesyonel koçluk sistemlerimizde kontenjanlı çalışıyoruz. Bundan dolayı da birçok kişiyi elemek durumunda kalıyoruz. Biraz önce de söylediğim gibi Etsy'yi daha ciddiye alanlar, ana gelir kaynağı olarak düşünenler için aslında hem ücretli hem de ücretsiz sistemlerimize davet etmeyi yeğliyoruz diyebilirim. Çünkü şirketimizin çalışma modeli kazan kazan olduğu için, yani müşterimiz karşı taraf bizden profesyonel koçluk alanlar veya YouTube'dan bizi ücretsiz olarak izleyenler, Facebook grubumuza katılanlar, Instagram'dan takip edenler başarılı olsunlar ki biz de onların başarısıyla övünebilelim ve marka değerimizi arttırabilelim. Bizim kafa yapımız bu şekilde ilerliyor. Ondan dolayı da arkadaşlar birçok kişi elemek durumunda kalıyoruz. Ücretsiz olarak bizzat benimle Etsy geleceğinizi şekillendirmek, sağlam adımlarla devam etmek isterseniz arkadaşlar video açıklamasındaki linkten talepte bulunup benimle görüşebilirsiniz. Bilginiz olsun. Bu videoyu hazırlama amacıma gelecek olursak arkadaşlar ayda ortalama olarak 1000'e yakın form alıyoruz ve bunlarla da haliyle görüşüyoruz. Talepte bulunan kişilerden görüşmenin amacını öğrenmek isteyenler de oluyor ve bu sıralarda oldukça arttı diyebilirim. Bundan dolayı da hem YouTube videosuyla hem de farklı içeriklerle görüşme esnasında ve sonrasında neler yaşanıyor bunları tek tek anlatmak istedim. Bu ücretsiz strateji görüşmesine herkes katılabilir. A'dan Z'ye Etsy ile ilgilenin veya ilgilenmeyin veya yüksek cirolar kazanın veya kazanmayın, önemli değil. Herkes bizimle iletişim kurup ücretsiz olarak da benimle görüşebilir. Türk Etsy satıcılarını daha başarılı hale getireceğimizi ve bu oranda arttıracağımıza inanıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi